Peki yani bir de biz Keç'in gözünden dinleyebilir miyiz o pozisyonu? Ben onu senin gözünden dinlemek çok istedim. Buraya kısmetmiş.
Yani şimdi biz e, Avrupa'nın son maçına kadar zaten Beşiktaş'la yarıştık. Hı hı. Ama gerçekten son maçına kadar her maç onlar ve biz puan çekiyorduk. E, o maç biz Beşiktaş'ı vurduktan sonra artık zaten e, Beşiktaş'ı ben vuruyorum şey muhabbeti oluyor direkt. Şampiyon olduk direkt, herkes o kafada, hani ölelim çıkalım diyor herkes.
<laughs> Kutlamalar başlasın hemen.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ben hiç bozmadım şeyimi. E, hani duruyorum, kitlenmişim oyuna, niye bilmiyorum. E, biz iki kişi kaldığımızda ben zaten pozisyonu izleyenler bilir, direkt atlıyorum aşağıda bekliyorum. Hani hala elim yanıyor çünkü hani benim bir şey çıkartmam lazım aynen.
Oynamak istiyorsun, evet.
<laughs> Oyun bitsin istemiyorum, hani maçlar bitsin istemiyorum. Ee, dedim hani sonuna kadar oynayayım, ne olacak? <laughs> Böyle bir şey oldu yani, güzel bir şey oldu.
Yani çok güzel pozisyondu. Yani diziliş olarak da gayet iyi dizilmiştiniz. Lats'la zaten çapraz ateş altında da bırakabiliyordunuz.
Aynen.
Sen dışarıdan izlerken peki soulles? Onu bir de sana sorayım ya. Sen dışarıdan izlerken neler hissettin?
Beni zaten <laughs> şimdi bir yandan S iki G baskı kurmaya çalışıyor.
Evet.
Bir yandan Beşiktaş e, önümüze duvara girmeye çalışıyor alana.
Hı hı.
Hani smoklamışlar falan. Ben Beşiktaş'ı gören tarafın sağ tarafındayım. Hani Yiğit de şeyde ara merdiven tarafında. Beşiktaş'tan nak alıyor. Numarasını biliyoruz yani kill feed saydığımız için. Nak alıyor, helal diyorum, bağırıyorum ben. Her, her bir nak almaya daha çok sesim yükseliyor falan. En son baktım en çok en çok e, en son baktım Beşiktaş'ın bittiğini gördüm işte.
Sesin kısılmıştır S iki G'de o zaman.
Bağırmaya başladım ben direkt. Hani burada tamam bitti oyun. Ölelim.
Aynen.
Direkt ölelim. Bu sus diyor. Ben bağırıyorum. Solkay bir yandan bağırıyor. Bu sus diyor. S iki G bize pushluyor. Umurumda değil. Ben durmuşum. Telefon telefon elimde değil. Bıraktım. Hani en son baktım S iki G bize pushluyor.
Sen şampiyonluk kutlamaya başladın bile orada artık.
Ben direkt başladım. Bu sus diyor bana. Bağırma diyor falan. Hani bu fokus, full fokus bu. Ama ben artık bir de benim şey ilk şampiyonluğum yani. Sürekli beni hatırlıyorsundur.
Hı hı hı.
Bir puanla iki puanla. Sürekli ikincilikler falan.
İkincilikler, evet, bir puanla, evet, evet, evet.
Habire geçiyorlardı bir puanla iki puanla. Bir ara aynı puanla çıkamadığımız da oldu.
Avrupa'ya hatırlıyorum.
Ee, şey ondan sonra S iki G bize pushluyor. Ben telefonu bıraktım bir an bağır, bağırmaya. Sonra geri aldım. S iki G'ye sıkmaya çalışıyorum ama umurumda değil yani. Onu vurup vurmamam. Öyle mi orada ben? Solkay da öldü. Zaten bu tek kaldı. Bu Yiğit'in mi?
<laughs> Oynamasını bekliyor muydun? Peki orayı Keç'in, evet.
Ölse de oynasa da umurumda değildi benim.
Şaşırttı mı peki yani, öyle söyleyeyim. Yani Yiğit'in böyle bir şey oynayabil oynamış olması.
Aşırı şaşırttı. Zaten
Çünkü şimdi şöyle bir gerçek var, bunu da söylemek lazım. Yani dörde bir bence zaten çok kolay bir şey, hiç kolay bir şey değil. Çok kolayı da geçiyorum.
ya profesyonel bir arena da evet.
Hiç kolay bir şey değil. Ya profesyonel bir arada tabii ki de yani özellikle de yani oyuncular arasındaki fark yüzde beş, yüzde onluk farkları konuşuyorsak artık çok yakın bir lobiden bahsediyorsak ki S iki G, Fire Flux yani ikisi de ülkemizin aslında yani e, mükemmel takımlarından
Evet.
Eğim olarak çok güçlüler.
oluşuyor. Çok
Evet.
Aynen.
iyi takımlar, onlar da çok iyi takımlar. Ben çok şaşırmıştım. Yani eminim sen de şaşırmışsındır, çok beklemiyorsundur diye düşünüyorum. Ne kadar Yiğit de olsa, M V P de olsa, iki karşı iki turnuvada da en çok skor alan da olsa bilmiyorum.
Ya ben şimdi şimdi orada maç bitti benim için ya.
Hani bunun da ölmesini bekliyorum, Lutz'un da ölmesini bekliyorum. Hani ölsünler, bitsin gidek, bitsin gidek yani. Hani ben
Sen kutlama derdine girmişsin bayağı.
Evet, evet.
O hiç.
kutlamaya girdim çünkü biliyorum şampiyon olduğumuzu. Farkla, biraz fark vardı çünkü önümüzde de.
Vardı vardı evet.
Aynen.
Ee, Win'le zaten açıldı o fark. Biraz daha açıldı.
yirmi bir puan vardı girmeden.
Evet.
Aynen. Ee, şey hani ölmesini bekliyorum falan. Bir yandan da bağırıyorum. Sus diyorlar. Hani Solkay da bana sus diyor, bu bağırıyor. Lutz zaten kendi halinde mutlu. Belki gülüyordu falan oynarken. Ee, şey bu ilk naka aldı Lutz'un da yardımıyla. İkinci naka aldı. Ben ne oluyor dedim.
üç geldi.
Hani geliyor mu dedim acaba. Zıpladı, üçüncüyü vurdu. Ben buna bağırıyorum. Kit bas, kit bas, kit bas diyorum. Hani diğerinin uzak olduğu sesi de geliyor biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ayak seslerinden.
Daha aynen.
Hı hı.
E, kitini bastı, dördüncüyü de vurdu. Ben daha çok celallenmeye başladım falan böyle.
Tabii.
Hani daha çok bağırmaya başladım. Daha hala sus diyor bana. Adam gelecek diye. Yani kendi bile bağırmıyor. Sesini çıkartmıyor. Hala full fokus. Lutz'u kaldırmaya falan gidiyor. Yani ben biliyorum şeyi. E, diğerlerinin aşağıda ve çıkamayacaklar olduğunu, o, çıkamayacaklarını bildiğim için bağırıyorum sürekli.
Aşağıda olduğunu. Hı hı.
Bu sus diyor. Hani
Ama çok güzel bir hissiyat olmuştur diye düşünüyorum.
Ama çok zor bir pozisyon.
aynen.
Yani
Çok zor bir
Ya zaten o
o kadar zor bir pozisyona nasıl o denli sakin kalmayı başarıyorsun?
pozisyon. Evet, yani bunu da ben de merak ediyorum. Çünkü bu yani keçin bir değil iki değil, yani bu gerçekleşen bir durum ve e,
Evet.
ya
oradaki aslında şey nasıl gidiyor? Büyük ihtimalle akışa bırakıyorsundur diye düşünüyorum zaten.
aynen.
Ona ben de hemfikirim. Ama hissiyat nasıl oluyor yani?
Ya bu tarz pozisyonlarda ben aslında e, şey hani adrenalini seven bir çocuğum.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar gerçekten yüksek adrenalin. Şimdi dört kişi üstüne koşuyor, hangisini vuracaksın?
Tabii.
Onu düşünüyorsun. E, bu tarz şeylerde aslında biraz sakin kalmayı düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl oluyor aslında, sakin kalıyorum. Olay bittikten sonra ama hani kalbim durmuyor benim.
Evet.
Hani zaten pozisyon bitiyor, ben titriyorum. Sonra iki kişi kaldı diyorlar, gene ellerim düzeliyor benim. Ama pozisyon bittikten sonra titriyorum.
Peki yapı olarak mı sen böyle sakinsin yoksa kariyerinin başlarında bu pozisyonlarda, bunun benzeri pozisyonlarda biraz daha heyecanlanma durumları oluyor muydu? Tecrübeyle birlikte mi bu sorunu aştın? Yoksa direkt karakter olarak mı böylesin?
Ya aslında ben e, heyecanlı konuşurum ama asla heyecanlı değilim. Hani heyecanım var gibi konuşurum. Hani böyle e, adam geliyor, durun falan, hani böyle konuşurum.
Hı hı. Dinleyen birisi öyle zanneder.
Aynen. Hani heyecanlı olarak gözükür bu. Ama içimde yok yani, heyecan yok. Hani daha doğrusu stres kontrol edebiliyorum.
Hı hı. Evet.
Yani onu edemesem zaten kimseye vuramam. E, o önemli bir şey benim için. Bunu da tabii tecrübe çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü ilk zamanlarda benim e, ilk aslında parladığım dönemlerde FUT'un West'ten döndüğü dönemdi. Onlar şampiyon olmuştu.
Evet.
Onlara bir vs üç atmıştım o zaman. Benim ilk kılacım oydu.
Evet.
Hani e, o zaman çok güçlülerdi gerçekten. Ama orada anladım, hani şey diyordum, hayırdır oğlum ne olacak falan diyordum böyle. <laughs> Hani aynen.
<laughs> Şimdiki takım arkadaşlarım bir de o da ayrıdır yani ilk, ilk kılıcını.
Or- oradan sonra hani bende şey oldu. E, yendim yani, o heyecan varsa da onu da yendim.
Evet.
Tecrübe oldu yani benim için bayağı.
Yani bir e-sporcuda aslında bulunması gereken en büyük özelliklerden bir tanesi o stres anını yönetebilmek.
Tabii soğukkanlılık özellikle e, kesinlikle çok önemli oluyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Tabii tecrübeyle de sabit oluyor.
Evet.
Çünkü bir noktadan sonra kendinizi o pozisyonun içine daha önce girmiş bir şekilde hatırlayabiliyorsunuz.
Tabii.
Tabii birebir aynısı olmasa da benzeri pozisyonlar tecrübe edilebiliyor.